Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Hurufu mukatta konusu. Derse geçmeden önce tıkla abone ol sekmesini yukarıya bıraktım. Oradan kanala abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde bütün dersleri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, sizden istediğim videoları izledikten sonra yorum yazmanız ve beğeni tuşuna basmanız arkadaşlar. Herkese vesile olursak herkese ulaşırız. Hadi derse geçelim şimdi. Arkadaşlar hurufu mukatta ne demek? Öncelikle onu bilmemiz gerekiyor. Harfun harf demek, huruf harflerin çoğuludur arkadaşlar. Mukatta kesik, ayrılmış anlamına gelir. O zaman ayrı yazılmış değil mi? Ayrık harfler. Kur'an-ı Kerim'de yirmi dokuz yerde geçer ve dikkat edin, surelerin başında bulunur arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Buna yıldız koyuyorum. Surelerin başında, ortasında, sonunda bulunmaz arkadaşlar. Ve bakalım bir veya birkaç harften oluşabilir arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu harfler kendine özgü bir okuyuş şekli vardır. Yani ne demek hocam bu? Bakalım bu harfler hareketsiz olarak yazılırlar. İsimleriyle okunurlar. Yani biz bir hareke öğreniyor muyuz bu ders? Hayır. Hareke öğrenmeyeceğiz. Tamam mı? İsimleriyle okunacak bu harfler. Nasıl yani hocam? Hani Elif, B, T, S, Cim, Sin, Şin hani bu şekilde öğreniyorduk ya. Cüz dersinde, ilk derste harfleri öğrendiğimizde harflerin kendi isimleri vardı. Evet, hatırladınız mı? Harflerin kendi isimleriyle okuyacağız. Bakıyoruz arkadaşlar. Size bir yerden tanıdık geliyor mu uzun çizgi? Dikkat edin, dikkat edin. dört elif miktarıyla lütfen karıştırmayın arkadaşlar bunu. Bir önceki ders, kesinlikle izleyin o dersi. Ee, Med dört elif uzatma diye yükledim ders videosunu. dört elifte bir harekeyle birlikte gelecekti. Bakın ya üstünle ya esreyle, tamam mı? Buradaki konu tek başına geliyor arkadaşlar. Bu uzun çizgim tek başına geliyor. Ayrımını bu şekilde yapabilirsiniz. Ve harflerin kendi isimleriyle okunmasını istiyor.
Elif'i Elif diye okuyacağız arkadaşlar. Ama Elif'in üzerinde uzun çizgi yok. Elif deyip okuyacağız. Lam'ı uzatarak okuyacağız. Tamam mı arkadaşlar? Uzun çizgi var. Açılımı aşağıda yazıyor. Gördük mü? Yani Kur'an-ı Kerim'de önünüzde şu şekilde gözükecek. Dersi iyi öğrenin diye altında okunuşları var. Öyle söyleyeyim. Hadi gelin okuyalım birlikte. Elif, Lam, Ra. Bakın aşağıda okunuşu var. Elif, Elif diye okundu. Bu bununki. Lam uzatarak okuyorum. Lam, Ra. E çünkü dik çizgi bir elif miktarı uzuyordu. Bunu da anlatmıştım. Derslere tek tek bakarsınız. Bakın buna geçtim. Hangi harfler var? Elif var. Elif'i okuyorum. Elif. Tamam mı? Lam diyorum. Lam dedikten sonra sonu mimle mi bitiyor arkadaşlar? Evet. E yanındaki harf kim? Mim. E mimin başı da mim, mi ile başlayacak. E iki tane mim yan yana geldi mi arkadaşlar? Bu şeddeli mimin açılımı değil mi? Ben bunu tutarak okuyacağım. Nasıl yani hocam? Şeddeli mim ve şeddeli nunlar bir buçuk elif miktarı tutularak okunuyordu. Burayı tutarak okuyacağım. Tamam mı arkadaşlar? Açılımına bir baktık. Aa, yan yana iki mim. Biri sakin, diğeri harekeli. Anlayamadıysanız şeddeli mime denk gelir. Tamam mı? Bu şekilde kodlayın. E, okuyorum. Elif, lam, tutuyorsun. Lam, sonra mi diyorsun. Tamam mı? Tekrar telaffuz ediyorum. Elif, lam, mi. Devam ediyorum. Bakın sat harfim var burada. Harfin adını hatırladım. Sat harfiydi. Satı açarak okuyorum. Sad. Sonundaki D'yi de vurgulu okuyorum arkadaşlar. Tamam mı? Neden? Kalkale kuralı vardır. Kalkale kuralı da bir tecvid kuralıdır. Fakat ben cüz dersinde cezim konusunda da değindim birazcık. Ama tecvidde kalkale dersini izlerseniz e, daha bilgi edinmiş olursunuz. Devam ediyorum. Bakın burada ne kadar çok var, gördük mü? Tek tek ele alıyorum. Ha, uzattım. Mim uzattım. Mim harfi. Bakın ayın harfi var. Ay. Bakın y'nin üzerinde duruyorum arkadaşlar. Şimdi hocam niye y'nin üzerinde duruyorsunuz diyebilirsiniz. Burada da meddilin örneği vardır. Tecvittir bu. Siz benim nasıl okuduğumu ezberleyin, tamam mı?
Daha sonra tecvid dersiyle birlikte konular daha iyi oturacak. Meddilin konusunda da değineceğim. Daha böyle oturacak, yani daha e, kafanıza yerleşecek. Daha sonra çünkü burada ihfa ve burada da ihfa konusu denk gelecek, tamam mı? O yüzden şu anlık e, benim dediğime odaklanın. Ne dedim? Tekrar alıyorum. Ha, mim. Ayındaki y'yi tut dedim. Ay, bak ay tutuyorum. Sonra ihfa. Ayn demiyorum. Ay, si. Bak sini de uzatıyorum. Sin demiyorum ama. Nundan sonra gaf geldiği için ihfa olacak. Bunlar tecvid konuları. Tecvidi bilip de gelenler için hani onlara da yönelik bir ders olmuş oluyor. Ama siz normal şu an bir akışı e, öğrenmeye çalışın, olur mu? Devam ediyorum. En baştan. Ha, mim, ay, sin, gaf. Gaf harfi gaf diye okundu. Geçiyorum. Aa, nun harfi. Açılımını yazıyorum arkadaşlar size. Uzatarak nun diyeceğiz. Nun. E, gaf harfi arkadaşlar. Uzatarak gaf harfini okuyacağım. Gaf. Bakın arkadaşlar açılımını yazıyorum. Yasin. Sin'i uzatarak yazıyorum. Yasin. Evet. Ba. Ha. Bu kadar arkadaşlar. Tekrar toparlıyorum sizler için. Nun, Gaf, Yasin, Do, Ha. Geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı da okuyalım sizlerle birlikte. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde önünüzde olacak, tamam mı? Alttaki açılımı böyle gelmez önünüze. Hurufu mukatta bu şekilde gelmez, tamam mı? Daha iyi öğrenin diye altında açılımları var şu an. Tekrar bakalım nasıl okuyorduk? Elif, lam, tuttur mime. Çünkü şeddeli mim ortaya çıkıyor dedim. Lamın sonunda mim var. Mimin başında da mim var. İki mim yan yana geldi, şeddeli mim, tamam mı? Elif, lam, mim. Elif, lam, mim, sad. Geçtim. Elif, lam, ra. Elif, lam. Tuttur mime. La, mim, ra. Geçtim. Kaf. Uzatarak okuyorum arkadaşlar. Gaf, kef, lam, mum, kef değil yani, tamam mı? Kaf. Bakın altında açılımı var.
Ha, ya. Ayını ne yapıyorduk? Y'sini tutuyorduk. Ay, nunu saklayacağım. İhfa. Ay, sad, da, ha, da, sin, da, sin, mim. Burada mime tutturuyorum. Nun okunmaz. Burada da meal gunne var. Tabi bunların içinde tecvitler de var arkadaşlar. Ben şu an ezberleyin. Hani bu şekilde okumayı ezberleyin de şu an öğretiyorum. Ağzınızda e, hani sin, mim bu şekilde burada kalmasın. Tamam mı? Çünkü zaten kaç tane var? E, yirmi dokuz yerde hurufu mukattamız var. En azından bunları ezbere bilin. E, mantığını ve detayını diğer derslerde öğreneceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Sin, mim demedim. Sin, mim. Geçtim arkadaşlar aşağıya. Ya, sin, sad, ha, mim, ayn, sin, ga, ga, nun. Evet arkadaşlar kaydırdım. Bakın surelerin başında huruf mukattalar gördük mü? Buradan birkaç tane ayet örnekleri verilmiş. Şimdi onları göstereceğim. Tekrar okuyacağım. Şöyle çizelim. Elif, lam, mim. Mime tutturdum. Şurada zalike yazacak arkadaşlar. Hareke kaymış. Zalikel kitabü la raybe fih. Şunları bir sonraki ders değil de bunları da öğreteceğim, tamam mı arkadaşlar? Şuradaki secaventleri. Ve daha sonra şuradaki yuvarlak durakları da öğreteceğim. Nasıl duruşlar yapacağız. Şu an sadece okuyorum. Hüdellil müttagin. Hüden lil müttagin. Düz okuyanlar böyle okur. Tecvidli okuyanlar hüdellil diye okur. Tamam mı arkadaşlar? Burada da böyle bir okuyuş. Şu an siz huruf-u mukatta dersi olduğu için huruf-u mukattalara odaklanın. Ha, mim, ayn, sin, gaf, kezalike yuhi. Bakın burada ne var? Dört elif miktarı uzatma var. Bunu lütfen rica ediyorum. Huruf mukattalarla karıştırmayın. Öğrencilerimin birçoğunun yaptığı hata bu. Hocam H harfi H diye uzatıyor. Ya da ne bileyim burada bir sin olsaydı Kur'an-ı Kerim ayetini okurken sin diyor. Olmaz. Hurufu mukattalar surelerin başında gelecekti. Lütfen bunu unutmayın. Ve dört elif miktarı uzun çizgiler, bakın kelimenin yani ayetin ortasında ikinci madde olarak da ne dedim? Bir harekeyle birlikte gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyorum. İleyke ve ilellezine min qablike Allahul azizul hakim. Şu an tecvitsiz okudum. Ee, tecvid dersleri için cüz eğitimi veriyorum şu an. Kafanız karışmasın, tamam mı? Şurada duraklarda da sonlarında duruş yapacağım cezimleyerek. Ama her duruşta cezim olmaz. Dediğim gibi siz sadece hurufu mukattalara odaklanın bu ders. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Zikru rahmeti rabbike abdehu. Bu hü'yü bilmeniz gerekiyor. Cüz dersinde anlattım. Hü'den önce hareke varsa hü bir elif miktarı uzar. Zekeriya. Devam ediyorum. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Geçtim arkadaşlar bunda. Kur'an-ı Kerim'den örnekler veriyorum arkadaşlar. Bakın Bakara suresindeyim. Bakara suresinin ilk başında ne var? Hurufu mukatta gördük mü? Nasıl okunuyordu? Elif, lam. Tut onu. Mimi tuttur. Lam, mim. Tamam mı arkadaşlar? Hadi geçelim. Başka bir örnek vereyim ben size. Evet, Meryem suresi. Meryem suresinin yine surelerin başında gelir dedim. Bakın. Hurufu mukatta. Gördük mü şöyle? Kalın çizeyim. Hı, burada. Hadi okuyalım. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Gördük mü arkadaşlar? Hatta ne dedim? Kesinlikle dediğim dört elif miktarı şu uzatmalarla karıştırmayın. Tamam mı? Bakın bunlar bir harekeyle birlikte gelmiş. Gördük mü? Tek başına gelmez. Hurufu mukatta uzun çizgi tek başına gelir. Aynı zamanda surenin başında gelir. Tamam mı? Bunlar bakın normal ortada gelmiş, yazılmış arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bakalım.
Yine bir surenin başında. Yasin suresinin başında. Evet, bakıyorum. Yasin. Bu kadar. Hurufu mukatta olmayan dört elifler burada görüyorsunuz. Hepsi bir harekeyle birlikte gelmiş. Dört elif uzatıyorsun. Bunu da geçelim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi hurufu mukatta mı değil mi? Bir bakalım, kendimizi ölçelim. Uzun çizgi var. Tamam, tek başına gelmiş. Hurufu mukattadır. Okuyalım. Elif, lam, tuttur mime, lam, mim, sad. Tamam, bu hurufu mukattadır. Bakıyorum, normal bir kelime. Elhamdü, hurufu mukatta değil. Bakıyorum, hmm, uzun çizgi var. Kesinlikle bu hurufu mukatta mıdır, değil midir? Değildir arkadaşlar. Neden? Bir harekeyle birlikte gelmiş. Bir kelime bu, gördük mü? Bu ayrı bir nida. Bu da ayrı bir kelime. Hurufu mukatta nasıldı? Tek başına gelecekti. Yani bu huruf mukatta değildir. Ya eyyuha. Bu kadar. Bakın, hurufu mukatta olmayan bir kelime daha. Zalike. İsmi işarettir bu. Geçelim. Gördük mü? Uzun çizgi tek başına, uzun çizgi. Altında harf yok, üst, ya hareke yok, altında yok, üstünde yok. Hareketsiz tek başına. O zaman hurufu mukatta. Ba, sim, mim. Burada da mime e, vurguluyoruz. Sin demiyorsunuz. Sim, mim. Tecvid kuralı gereği. Bakıyorum. Uzun çizgi bir harekeyle birlikte gelmiş. Dört elif miktarıdır bu. Beraetün. Parmaklarımız dört kere inip kalkıyor. Hurufu mukatta geldi. Basin. Bu kadar. Evet. Yasin. Yine hurufu mukatta. Elif. Lam. Tuttur mime. Lam. Mim. Ra. Elif. Lam. Tuttur mime. Lam. Mim. Elif. Lam. Ra. Bu kadar. Bu da hurufu mukattadır.
Evet, bunu uzatarak okuyacağım. Hurufu mukatta. Kef demiyordum. Kaf, he, ya, ayn, sonra sad. Ayındaki y'yi birazcık tutacağız arkadaşlar. Çok güzel bitirdik. Arkadaşlar inşallah faydam dokunmuştur. Lütfen bütün videoları sonuna kadar izleyin. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Beğenirseniz çok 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 mutlu olurum. Kanala abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşın. Sevmediklerinizle de paylaşın videoyu. Ne olacak sanki? Allah'a emanet olun.